Ne yapıyor? Çocuk herhalde. Bakıyor. <laughs> Şerefsiz. <laughs> Erkek milleti küçükken belli oluyor. <laughs> Bak bunu da izleyin. Artık ne gördüyse. <laughs>
Well, the Pope takes a poop and the president too, and the fancy pants banker in his three-piece suit, the big fat general and all of his troops.
Kadın şoka giriyor. Uyandırmaya çalışıyorlar, bayıldı. Uuu.
Why is it called a hospital?
Zınk. Bu bayağı iyiydi. Adam ağlıyor. <laughs> Allah Allah. Vay ablam yapma bunu, ablam yapma. Ağlıyor. Şimdi diğerlerine bakın. Oh. <laughs> Diğerleri de ağlamaya başlıyor. Koçum yer mi? O bir kere olur. Oo. Bunu iyi izleyin. Sonucu tahmin ediyorsunuz. Evet. Titanik batıyor. Yavaş yavaş batıyor. Kaç oğlum, kurtar kendini. <laughs> Ve battı. <laughs> Allah Allah, ne oluyor lan buna diyor. Manyak mıdır nedir? Selamın kavlet. <laughs> Vallahi bunun direği kırıldı.